Evet arkadaşlar, bugün bir takipçimizden Eco modu kullanarak arabayı şehir içinde ve şehir dışında kullanmamı istediler. Trip B verimizi sıfırladım. Şimdi İskenderun'a gidiş geliş yaklaşık 280 kilometre yol yapacağız. Hızımız 110-120 civarında olacak. Klimamız devamlı açık olacak. Birazdan 22 dereceye getireceğim. Arabada toplam 5 kişiyiz. Kilomuz yaklaşık 295. İşte bagajdakilerle birlikte herhalde bir 320 kilo bir ağırlığımız var. Bakalım realde ne yakacak, ona göre videoyu paylaşacağım. Evet, Eco modumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi vitesin yanında E işareti çıktı. Hadi bakalım şimdi yolumuza çıkalım. Vitesleri daha çabuk atıyor Eco modda biliyorsunuz. Ben çok kullanmıyorum. Sanki şehir içinde Eco mod çok yaktırıyor arkadaşlar. Ama yine de takipçilerimiz için bir video hazırlayalım dedim. Hatta şöyle anlık tüketimi de açalım. Ne yaktığını daha net görün arkadaşlar. Araba sürerken biraz zor oluyor, kusura bakmayın. Anlık tüketimimizi de açtık. Bu videonun girişi olsun. Yine ara ara anlık tüketim değerlerini vesaireyi göstereceğim sizlere.
Daha çabuk vites atıyor.
Yarın olsaydık orada.
Devire kısa tutuyor. Şimdi mesela dönerken Eco modunu kapatarak şöyle bir sürüş yapayım. Aradaki farkı da orada daha net göreceksiniz. Güneş geliyor. Şurada ışıklar var. Eco mod kapalı. Önce bir açıkken şu ışıklarda bir hızlanalım. Sonra bir sonraki ışıklarda Eco mod kapalıyken bir hızlanma yapalım. Daha detaylı anlarız o zaman. Yani ortalama derecede basıyorum şu an gaz pedalına. Yani direkt 60'ta giderken 5. vitese attı. Evet, mesela şu an gaza basıyorum. Yakıt tüketiminden de anlıyorsunuzdur. Hızlanması çok şey böyle alttan alttan tatmin eden bir hızlanma yok. Arkadaşlar şimdi kırmızı ışıkta duracağım. Eco modu kapatarak bu sefer deneyelim. Eco modu kapattım. Güneş olduğu için kusura bakmayın, mecburen böyle yakın tutuyorum. Evet, Eco mod kapalı şu an. Daha güzel hızlanıyor.
Az önce hemen hemen 60 kilometre hızlarda 5. vitese atmışken şu an hala 4. viteste götürüyor gördüğünüz üzere. Evet, bu arada takipçilerimizden bir tanesi de 2000 devirde kaç kilometre hızla gidiyor diye sormuştu. 2000 devirde yaklaşık 108 falan yapıyor arkadaşlar. Bunu da göstermiş olalım. Ecomode kapalı sürüyorum şu an. Hafif eğim var. O yüzden böyle 3.2'lerde 3.3'lerde görünüyor hızımız. Dediğim gibi klimamız açık, 21 derecede. Arabada 5 kişiyiz. Yaklaşık 320 kilogram ağırlığa sahibiz. Şu an için durum bu. Evet arkadaşlar, 53 kilometre yol yapmışız. Ecomode açık. Adana'dan beri 120 kilometre sabit hızla geliyorum. Hız sabitleyicimiz de açık. Klimamız hala 21 derecede. Bakalım buraya kadar ortalama tüketimimiz neymiş? 5.4 litre ile gelmişiz. Ortalama hızımıza bakalım. 86. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, 100 kilometreye geldik. Bakalım 100 kilometrede ortalama tüketim ne olmuş? 5.4 litre. Şu an arabayı eşim kullanıyor. Yaklaşık 110 kilometre hızla gidiyor. Fakat ortalama 80 kilometreyi 120 ile geldik. Ortalama hızımıza bakalım. 93. Evet. En güncel, en akıllıca test bence bu oldu.
Kanatlanmıyor.
Günün sonunda dediğim gibi kaç kilometre yaptığımızı gösterir. Videoyu zaten paylaşacağım. Eco modda gidiyoruz şu an. Halen Eco modumuz açık. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, eve geldik. Bakalım kaç kilometre yol yapmışız. Toplam 287.9 kilometre yol yapmışız. Ortalama tüketim 5.2, hızımız ortalamada 77.
3 saat 41 dakika sürmüş. Tabi burada 77 yazdığına bakmayın. Yani şehir içi de var bunun içinde. Ortalama 115-120 hızlarında gittik geldik. Klimamız açıktı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi geceler.